Merhabalar arkadaşlar, CryptoMan kanalından yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere Doge Cloud Mining sitesi tanıtacağım. Ee, site daha yeni yeni piyasaya çıktı arkadaşlar. Ee, zaten YouTube videolarında da bir sürü arkadaşımız anlatmış. Görmüşsünüzdür arkadaşlar. Aşağıda linkini bırakacağım. Aşağıda linkten giriş yaptığınızda e, direkt olarak buraya Dogecoin adresinizi yazdığınızda giriş yapabiliyorsunuz ve üye olabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen sizlerle birlikte giriş yapalım. Siteyi size anlatmaya başlayayım. Arkadaşlar sitemize giriş yaptık. Site çok fazla e, karmaşık değil arkadaşlar. Baştan söyleyeyim. Direkt olarak e, hızınızı burada yazıyor zaten. İlk girişte verdiği hız yüz D H. Yani bu da günlük olarak sıfır nokta beş Dogecoin anlamına geliyor. Herhangi bir ücret ödemeden bu coin'i kasabilirsiniz. Yalnız tabii ki uzun sürer arkadaşlar. Onun için yatırım yapılması gereken bir site. Fakat e, yatırım tavsiyesi vermiyorum kesinlikle. İster yatırım yapın, ister yatırım yapmayın arkadaşlar. Ben sizlere sadece siteyi tanıtmak istedim. E, ilk olarak biz şu an e, beş yüz Dogecoin yatırdık. Site günlük bana yirmi beş Dogecoin verecek. Şu an zaten yirmi bir Dogecoin oldu. Dün giriş yapmıştım arkadaşlar. Aşağıda referans linkim var. Aşağıda bırakacağım zaten, açıklama bölümünde referans linkimi bırakırım. Ee, burada da zaten hem deposit hem withdraw'ınız ve referanslarınız yazıyor arkadaşlar. <clears throat> Deposit bölümüne gelelim arkadaşlar. Deposit bölümünde minimum yatırım arkadaşlar elli Dogecoin. Buradan e, direkt olarak tıklıyorsunuz. Adres geliyor. Bu adrese de elli Dogecoin yolluyorsunuz. Hesabınıza direkt olarak düşüyor zaten. E, herhangi başka bir işlem yapmanıza gerek kalmıyor. En az elli Dogecoin yatırmanız gerekiyor. Withdrawal bölümünde ise daha herhangi bir çekim yapmadım arkadaşlar. Fakat withdrawal bölümünde e, en düşük çekim limiti otuz Dogecoin arkadaşlar. Cüzdan adresinizi yazdığınızda zaten submit dediğinizde buradan hesabınıza paranız geliyor arkadaşlar. Referans bölümü demin de size söylemiştim zaten. Aşağıda açıklama bölümünde linkini bırakacağım arkadaşlar. Oradan e, giriş yapabilirsiniz. Site hakkında anlatacaklarım bu kadar. Site zaten çok kolay arkadaşlar, kullanımı olsun. Ondan sonra anlama açısından olsun. Hani basit bir site yapılmış. Bence bu açıdan güzel bir izlenim bırakmış. E, aşağıda linkini bırakacağım. Siteyi ve videoyu beğendiyseniz lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun. Bildirimlerimi de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.